Beyefendi. Beyefendi. Ortadan bir çıkar mısın?
Vallahi çok mutluyum. Ya ülkem adına böyle bir madalya kazandığım için gerçekten çok mutluyum. 24 yıl mücadele ettik. 24 yıl hiç durmadan, bıkmadan antrenman yaptık. 24 yılın sonunda da böyle bir başarı gelmesi hem beni hem de ülkemi çok mutlu etti. Bunu zaten sosyal medyadan da görebiliyorum. Ülkemiz adına böyle bir madalya getirdiğim için çok mutluyum.
İkinci olduktan sonra, özellikle kürsüye çıktıktan sonra o Türk bayrağıyla poz verdiniz. O anlarda neler hissettiniz?
Ya o anda aslında biz oradaydık ama kalbimiz, gönlümüz hep 85 milyon Türkiye ile birlikteydi. Hep o anı düşündük. Onun yoğunluğu, onun mutluluğu, onun sevinci vardı. Yani Türk milletinin duasıyla bu madalyayı kazandık diyebilirim.
Ekipmanlarınızı kullanmamanız çok sosyal medyada konuşuldu. Bunu özellikle mi kullanmıyorsunuz?
Ya o ekipmanı evet ben de gördüm. Aslında o ekipmanla ilgili pek bir sıkıntımız yok. Hem federasyonumuz hem de bakanlığımız bu konuyla ilgili bizim hiçbir eksiğimiz yok o konuda. Sadece ben çift göz açık attığım için yani ekipman kullanmak, gözlük ve kulaklık kullanmak beni biraz sıkıyor. Çok rahat olamadığım için ben kendi isteğimle kullanmıyorum.
Atış stiliniz sosyal medyada çok konuşuldu. Olimpiyat sosyal medya hesapları da paylaşıldı. Artık şu an dünyada bir numarada siz konuşuldunuz. O anlar için neler söylemek istersiniz?
Ya dünyada bir numara olmak çok beni şey yapmıyor da evet, insanların gönlünü kazanmak benim için daha büyük, önemli, daha çok tercihim.
İkinci, birinci olanı geride bıraktınız.
Belli bir atış disiplinim, atış stilim yok. Ancak o elimi cebime koyması, vücudumu daha stabil, daha dengede tutabilmek için ondan dolayı elimi cebime koyuyorum. Yoksa ayrıca bir böyle bir farklı bir tekniği falan yok yani.
Silahınızın alındığına ilgili bir röportajda bir şey söylemiştiniz.
Evet,
Orada ne olmuştu? Siz anlatabilir misiniz?
ya geçen sene Dünya Şampiyonası'na gideceğim zaman 4 olimpiyat kotası veriliyordu. Benim bundan önceki kulübüm işte yarışmaya gitmeme 4 gün kala elimden tabii silahımızı aldı. Sonra federasyon falan sağ olsun hemen aynı gün bakanlık falan yeniden silah aldı. O silahla gittik artık. Burada da tabii yani ben şunu söylemek istiyorum. O dönemde bizim o elimizden silahımızı alanlar ve onu görüp de sessiz kalanlar hariç ben bu başarıyı 85 milyon insanlara armağan ediyorum. Bizi çok mutlu etti, çok gururlandırdı.
Bundan sonraki süreç için neler söylemek istersiniz? Beklentiler de arttı sizden. Bundan sonra neler bekliyoruz?
Ya bundan sonraki süreç sağlığımız, yaşımız el verdiği sürece Allah nasip ederse 2028 Los Angeles'a gitmeye kararlıyım ve bugünden itibaren yine çalışmaya başlayacağım en kısa süreden sonra.
Bu altın madalyayı alıncaya kadar devam edeceğiz. Almadan bırakmak yok. Zaten altın madalya da son anda gitti. Bir şanssızlık eseri diyebilirim. Ben onlardaki atıcı arkadaşlara da söyledim. Dedim biz bu madalyayı size emanet veriyoruz. 2028'de alacağız dedim. Tabii güldüler falan. 2028'de gideceğim Allah ömür verirse.